Kadıköy'de yapılıyor bugün miting. Ee, İstanbul İl Başkanlığı'na da bir kayyum atandı. Kadıköy İlçe Başkanı olarak neler düşünüyorsunuz?
Biz hukuksuzluğun karşısında yıllardır mücadele veriyoruz. A K P'nin iktidara geldiği günden bugüne demokrasi, özgürlük getireceğini iddia eden bu iktidara karşı biz yaklaşık bir yirmi yıldır mücadele ediyoruz ve mücadeleye devam edeceğiz. Bugün Kadıköy'de mitingin bize olması mutlu ediyor. Çünkü Kadıköy özgürlüklerin kenti. Kadıköy gerçekten insanların sokaklarında rahatça dolaşabileceği, kendilerini özgür hissettiği, hiçbir şekilde ayrımcılığa uğranmadığı bir yer olduğu için bugün bu mitingin Kadıköy'de olması bizim için önemli ve anlamlı. Burada Sayın Özgür Özel'i, Sayın Özgür Çelik'i ve belediye başkanımızla beraber bu sahada hep beraber halkımızla olacağız. Burada elli bin kişi olacağımıza inanıyoruz. Bu kalabalık ve büyük bir miting olacak. Hepinize tekrar teşekkür ediyoruz. Bu iktidar değişecek, bu dönem değişecek. Kayyumlar da gidecek, gene biz kalacağız diyoruz.